Merhaba arkadaşlar. Türk Telekom online işlemlerden güvenli internet nasıl ayarlanır? Bundan bahsedeceğim. Günümüzde neredeyse internetsiz ev kalmadı. Evimizde, cep telefonumuzda kullandığımız interneti çocuklarımız için nasıl daha güvenli bir hale getirebiliriz? Ondan bahsedeceğim. Çocuklarımız kendileri internetle birebir maruz kalıyorlar. İnterneti kendileri kullanarak iyi ve kötü yönleriyle kendileri karşılaşmaya başladılar. Bunu engellediğiniz kadar engelliyorsunuz ama internette karşınıza birçok şey çıkabilir. Özellikle küçük yaştaki çocuklar için güvenli internet çok önemli. Bunu nasıl yapabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Özellikle Türk Telekom kullanıyorsanız bunun çok basit bir yöntemi var. Daha güvenilir, hiçbir program kullanmadan Türk Telekom kullanıyorsanız Türk Telekom online işlemler uygulamasından bunu rahatlıkla yapabiliriz. Evde çocuklar için, hatta herkes için sınırlandırarak güvenli internet haline getirebiliriz. Bu uygulama ile istediğiniz zaman güvenli interneti devre dışı bırakabilirsiniz. Arkadaşlar, bu uygulamayı öncelikle telefonumuza indirmemiz gerekiyor. iPhone'lar için Apple Store'u açıyoruz. Buraya Türk Telekom yazıyoruz. Evet arkadaşlar. Yazdıktan sonra üzerine gelip tıklıyoruz. Ben bu uygulamayı daha önce indirdiğimden dolayı tekrar indirmeyeceğim. Siz bu şekilde indir dedikten sonra uygulama telefonunuza inmiş olacak. Arkadaşlar, Android telefon kullanan arkadaşlar da aynı işlemleri yapabilirler. Uygulamayı telefonunuza indirdiğinizi varsayıyorum. Uygulamanın üzerine gelip tıklıyoruz. Burada burayı açıyoruz. Öncelikle biz ev, burada ev telefonu, mobil, internet diye üç tane seçenek var. Ev interneti, mobil, ev telefonu. Bunlar üzerinde uygulamayı yapabiliriz arkadaşlar. Biz öncelikle ev internetini göstereceğim. Burayı tıklıyoruz.
Evet arkadaşlar, güvenli internet, ev interneti için yapıyorsak cep telefonumuzun kendi internetinden yapmamız daha sağlıklı olur. Çünkü işlemler sırasında profil değiştirirken internetimiz çok kısa bir süreliğine internet kesilecektir. Uygulama hem ev interneti hem cep telefonu interneti için aynı işlemler uygulanıyor. Burada ev internetini seçtik. Buraya seç diyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Burada kullandığım internet miktarı görünüyor. Aboneliklerim. Burada paket işlemleri. Paket değişikliği burada yapabiliriz arkadaşlar. Buradan geri gelelim. Faturalarım. Güncel faturalarım. Evet arkadaşlar. Geçmiş faturalarım. Bu şekilde geçmiş faturalarına da bakabilirsiniz. Ayrıntılarını da buradan görebilirsiniz. Ürün ve paketler. Burada arkadaşlar ürün, ürün ve paketler uygulamasından paket değişikliği yapabilirsiniz. Kullanıcılar. Evet arkadaşlar, burada modem yönetimi. Burada modem yönetiminde kablosuz modeminize isim verebilirsiniz. Yeni bir isim, isim değişikliği yapabilirsiniz. Şifre değişikliği yapabilirsiniz. İstediğiniz şifreyi verebilirsiniz. Burada bizim esas meselemiz güvenli internet. Buraya tıklıyoruz. Profil hareketleri, profil bilgilerim, profil bilgilerimi seçiyoruz. Burada profil bilgilerim, güvenli internet profilimiz benim aile profiliymiş. Bunu değiştirebiliriz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bir altta profili düzenle var. Burayı tıklıyoruz. Evet arkadaşlar. Burada standart profil, çocuk profili, aile profili diye üç tane seçenek var. Aile profilinde aile profili ile ayrıca çocuklar için uygun olmayan oyun, sosyal medya ve sohbet, arkadaşlık, eş bulma siteleri filtrelendirilmektedir. Bu profilde kumar, uyuşturucu, fuhuş, müstehcenlik, şiddet, terör, dolandırıcılık, zararlı yazılım gibi kategorilerdeki sitelere erişim yoktur. Bazı arama motorlarındaki aramalar güvenlidir. Artı olarak arkadaşlar burada üç tane seçenek daha var. Bunları da seçebilirsiniz. Sohbet, site ve uygulamalara girmek istemiyorum.
Oyun site ve uygulamalarına girmek istemiyorum. Sosyal medya siteleri ve uygulamalarına girmek istemiyorum. Bunları da seçebilirsiniz artı olarak arkadaşlar. Bunları seçtikten sonra onaylıyorum diyerek bu aile profilini onaylamış olursunuz. Bu profile geçmiş olursunuz. Çocuk profilinde, çocuk profilinde arkadaşlar çocukların ruhsal ve bedensel sağlıklarını olumsuz etkileyecek ve yabancı kişilerle iletişime geçebilecekleri web sitelerine erişim olmayabilir. Çocuk profili ile eğitim, ödev, bankacılık uygulamaları, alışveriş, müzik, oyun, eğlence, haber, e-posta, kamu siteleri, tatil, özel şirketler, eğitim kurumları, e-devlet gibi pek çok farklı türden siteye erişebilirsiniz. Bu şekilde çocuk profilini seçtiğiniz zaman bu sitelere erişim oluyor. Burayı seçerseniz onaylıyorum dedikten sonra bu şekilde onaylıyorum diyorum. Çocuk profilini seçtim. Evet arkadaşlar, bu şekilde çocuk profiline geçmiş oluyor. Onu seçmiş oluyorsunuz. Tekrar buradan düzenleme yapabiliriz. Güvenli interneti seçiyorum. Profil bilgilerim. Evet arkadaşlar, burada profili düzenle. Tekrar aile profiline geçiyorum. Onaylıyorum. Evet, tekrar aile profiline geçmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, Türk Telekom online uygulamasından birçok işlem yapabilirsiniz. Buradan geri gelelim. Mobil uygulamasını gösterelim. Buradan mobil uygulamayı seçiyoruz. Buradan seç diyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir altta kullanımlarım bunu gösteriyor arkadaşlar. Hemen yan tarafında faturalarım. Evet, geçmiş faturalarım arkadaşlar. Onları gösteriyor. Güncel faturayı gösteriyor. Ödemelerim. Burada T L yükleme, fatura ödeme, bu gibi işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yanında sağ tarafında, evet arkadaşlar, burada tarife değişikliği yapabilirsiniz. Bu şekilde. Hemen yanında yeni abonelik başvurusu yapabilirsiniz. Fatura ödeme işlemleri yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizim burada esas göstermek istediğimiz güvenli internet. Burayı tıklıyoruz. Aynı ev internetinde olduğu gibi arkadaşlar burada da profil değişikliği yapabilirsiniz. Aile profili. Burayı seçebilirsiniz. Aile profilinde artı seç- seçenekler var. Çocuk profilini seçebilirsiniz. Seçtikten sonra gönder diyerek seçmiş olduğumuz profili onaylamış oluyorsunuz.
Gün içerisinde bilgisayarımızı emanet ettiğimiz çocuklarımız nerelere girdi endişesi olmaz. Kafanız rahat olur. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.